Eşyaları misafir odalarına koydunuz mu?
Evet efendim.
Ya Lakşya'nın zinciri?
Şimdi vereceğim efendim.
Neden hala vermedin? Git ver hemen, hadi çabuk ol.
Peki efendim.
Anne, orada eşyalar var.
Onları bırak da Lakşya nerede onu söyle bana.
Lakşya nerede bilmiyorum ben.
Nasıl bilmezsin Adaş bunları... İyi tamam, ben bulurum. Bu çocuk da...
Bana ne soruyorsun Lakşya? Ne olduğunu nereden bileyim? Benim hiçbir şey hatırlamadığımı biliyorsun sen.
Swara, tek sormak istediğim şey...
Ne soruyorsun? Bana güvenmiyor musun?
Sana güvenmediğimden değil Swara. Sana güveniyorum. Ama bu olanlar, yaşananlar... Hepsinin aslını gördüm ben.
Neyin aslı? Kimden geldi? Lakşya söyle.
Ragini ve ben bir şey öğrendim.
Ne öğrendiniz? Lakşya söylesene.
Bir şeyi açıkça söyle bana. Evlenmemize ben isteyerek gönülden evet dedim. Kimse hiçbir şeye zorlamadı beni.
Lakşya neden konuyu değiştiriyorsun? Gerçekleri anlatacakken bir anda düğünden bahsetmeye başladın. Ben ne yaptığımın gayet farkındayım Lakşya.
Gerçekten mi?
Lakşya, Swara, ne yapıyorsunuz? Kavganın zamanı değil şimdi.
Lafı dolandırmayı bırak ve benimle açık konuş. Ne gerçeğinden bahsediyorsun sen?
İyi tamam. Komiser Roy bana videolar yolladı. Kulüp görüntülerinde sarhoş olup dans ediyordun. Otele de kendi başına gitmişsin.
Hayır. Hepsi yalan. Lakşya bunlar yalan. Ben ağzıma öyle şeyler koymam, madde falan kullanmam. Hayatımda otele ve kulübe gitmedim. Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Bu sensin. Değil mi?
Bunlar yalan. Bunları yaptığımı hatırlamıyorum ben Lakşya. Hepsi yalan. Ha. Bir saniye. Videoyu tekrar göster bakayım. Bu aynı sakallı adam.
Yeter.
Yeter Swara. Orada sakallı adam yok. Kulüpte siparişleri veren kişi sendin. İçine sen bir şey karıştırdın. Sakallı adam değil.
Demek öyle biri yok ha? Yalan mı söylüyorum? Deli miyim ben?
Swara, yalan söylediğini söylemiyorum.
Lakşya şimdi söyledin. Sakallı adam yaptı dediğimde ortada öyle biri yok dedin.
Lütfen Swara, Lakşya. Birbirinizi böyle suçlamayı kesin artık. Lakşya lütfen Swara'ya olan inancını yitirme.
Ragini, ben bir şey yapmıyorum. Hepsi onun yüzünden oldu. Hatta bu durumda ne yapabileceksem fazlasını bile yapıyorum.
Yani ben bunu bilerek mi yapıyorum? Evlenmeyi bu kadar isterken neden her şeyi tehlikeye atacak bir şey yapayım ki ben?
Evet Swara. Senin yaptığın şey ortada olmayan bir insanı hayal etmek. Sadece sen görüyorsun. Ve herkesi perişan ediyorsun.
Swara, Lakşya yeter. Swara sen git hazırlan.
Hayal mi? Ben onu takip edip kaydettim.
Yeter artık. Tartışmayı kesin lütfen. Lakşya sen hemen git buradan. Çok öfkelisin ve ne dediğini bilmiyorsun sen. Bunlar geleceğinize zarar verecek. Git hadi. Swara al. Al şunu hemen hazırlan. Lakşya ile evlenmek istemiyor musun? Bu küçük şeyleri kenara bırakın artık. Ve sadece geleceğinizi düşünün. Hadi.
Anne,
Deneme bile. Senin küçüklüğünü biliyorum ben. Sen daha konuşmadan ben her şeyi anlayabilirim oğlum. Ve yalan söylediğin zaman da anlayabilirim. Yalan söylemenin bir faydası yok Lakshya. Swara'yla bir şey olmuş.
Hayır anne. Ne olacak ki?
Lakshya, Swara'yla evlenme kararını sadece sen ve baban verdiniz. Benim seçeneğim yoktu. Bu yüzden izin verdim. Ama bu karar doğru değil canım. Çok yanlış. Bunu zaman gösterecek. Gel. Herkes seni bekliyor, hadi. Benimle gel.